Evet arkadaşlar merhaba. Yeni bir yayında tekrar karşınızdayım. Ee, dün oynanan Fenerbahçe Medicana Kadın Voleybol takımı ve Lodz e, takımlar arasındaki e, C E V Şampiyonlar Ligi beşinci hafta e, müsabakası e, Budowlani Lodz maçı üç bir biten maçla ilgili şey söyleyeceğim. Fenerbahçe hala tabii ki e, C E V e, şampiyonluk adayları kalitesinde maalesef oynamıyor. Bunun birçok nedeni var. Tabii ki e, sezon başında oluşan bir durum vardı. Arina'nın yani e, sıkı takip edenler şey bilir. Yani bir e, limoni bir durum vardı aslında Arina Fedorovtseva arasında. Yani muhtemelen iç bünyedeki rahatsızlıklar veya bir süre hani bazen ayrılık gerekir ilişkilerin devam edebilmesi gibi öyle bir durum vardı. Arena'da bir e, Fenerbahçe'den uzaklaşma isteği oluştu. Fenerbahçe'de şartları Çin'deki e, playoff'ları oynayan bir takımla e, işte bir takım anlaşmalar yapıldı ama Arina son saniye golü atarak e, şampiyonluğa oynayan ekiplerden birisi. Bu da demekti ki Arina'nın Şubat'tan önce e, Fenerbahçe forması giyememesi anlamına geliyordu. E, ki ikinci yarılar oynamış olsaydı Çin'de e, Çin Voleybol Ligi'nde ikinci yarılar yeni başlıyor. E, ilk etap bitti. Fakat nasıl bir gelişme oldu? Arina muhtemelen e, orada tabii ki Fenerbahçe'deki gibi bir prenses muamelesi ya görmedi. E, ki aslında öyle de değil. Paylaşımlarından gördüğümüz kadarıyla orada da e, aşırı bir ilgi var. E, velhasıl e, istediği hava, istediği e, ortamı bulamamış olsa gerek ki ve bunda Fenerbahçe'nin de ilişkileri sıkı tutmasıyla alakalı bir durum var. E, ve playoff'lar da yaklaşınca Fenerbahçe'nin araya girmesiyle e, tabii ne kadar spor etiğine uygundur e, orası tartışılır. E, tek taraflı olarak sözleşmesini feshedip ikinci yarıya başlamadan, çünkü eğer Çin'de ikinci yarıya başlamış olsaydı bize dönüşü playoff <coughs> C E V'de <coughs> e, çok zor olacaktı. Hatta ben bu sezon forma giyemez diyordum. Hatta Fenerbahçe nereye gidiyor diye yorumları da yapmıştım. Çok e, karanlık bir tablo vardı ama işte e, Fenerbahçe yöneticileri bu durumu e, değiştirecek şey yaptılar. Tabii e, şimdi Çin'deki Çin ekibini e, için güç bir durum. Oyuncunun sezonun ortasında bırakması. Arina e, C E V listesine de yazıldı. E, muhtemelen önümüzdeki çeyrek finallerde oynayacak. Dünkü maça gelirsek eğer e, e, Arina Fedorovtseva'nın katılması tabii ki e, ciddi bir katkı yapacağı için bunu bir eksiklik olarak görebiliriz. E, maçta e, şey güzel bir maçtı, yine şey söylüyorum ama bir e, şampiyonluk iddiası olan Vakıfbank belki Eczacıbaşı'ndan iyi olabilir. E, bir e, Vero Volley Milano Monza e, ya da e, şampiyonluğun otomatik favorisi, yani ağır favorisi e, bir Imoco ile baş edecek seviyede değil. Bu, bu tip takımlar, yani e, başaltı takımlar, e, Lodz gibi, Stuttgart gibi takımlar karşısında iyi oyunların çok fazla da bir ehemmiyeti yok. Ama şöyle bir şey var. Koç e, özellikle üçüncü setten itibaren tamamen e, hiç e, süre almayan e, yeni bir altıyla mücadele etti. Burada bütün oyuncuları komple değiştirdi ve oyun gücünde bir düşüş olmadı. Bu güzel bir gelişme. Oyun tatmin edici bir oyun değil. Ee, buna mukabil oyuncuların değişmesine rağmen oyunda bir değişiklik olması güzel bir gelişme. Ee, ve özellikle yani e, bütün oyuncular şey yaptı ki e, transferlerinde bunların Fenerbahçe seviyesinde olup da olmadığı tartışılacak. Daha doğrusu C E V seviyesinde olup olmadığı tartışılacak oyuncular olduğunu söyledim. E, Liza so- Safronova'yı beğeniyorum. E, kız tabii yolun başında ve e, henüz çok heyecanını yenemiyor. Pozisyon almakta zaman zaman hata yapıyor. E, yalnız dublaj e, almakta başarılı. E, özellikle dünkü oyununda. Yani bir rotasyon oyuncusuna öte az kadroda da zaman zaman yer alabileceğini, muhtemelen bundan sonra çeyrek final, yarı final ve e, inşallah finalde e, C liginde bile e, şans alması beni şaşırtmaz. E, bu kadar genç bir yaşta bir kere servisleri son derece etkili. E, izlemekten keyif alıyorum ama tabii cılız, e, çok güçlü e, şeyi e, bir görüntüsü yok. Yani biraz daha kalıplanması lazım ve e, ama bir yedek oyuncusundan e, da, yani bu nasıl söyleyeyim, Fenerbahçe dışındaki e, aşağı yukarı her takımda rahatlıkla forma giyecek şey var. Birazcık daha e, vücudunu e, biraz daha geliştirmesi lazım, biraz daha kuvvetlenmesi lazım e, diyorum. Ama kumaşı son derece kaliteli, servisleri rakibi çok zorladı. E, yani bir serviste altı defa eğer o rakibin karşılayamıyorsa çok etkili servis kullanıyorsun demektir. Hatta en etkili servisi, ya kimden beklersin, Vargas'tan, ama benim gördüğüm kadarıyla Liza'nın e, teknik ve hem teknik e, hem de etkili, hızlı, kuvvetli servis attı. Yani e, topa öyle bir kesme mi vuruyor ki karşı taraftaki oyuncular bunu karşılayamıyor. Yani Vargas gibi çok güçlü vurmuyor, vurmuyor olabilir ama e, Vargas kadar teknik şeyi var. Bu ileride belki servis şekilleri de değişebilir.
Çok kuvvetli bir servis atmıyor ama nokta atışı e, servisler atıyor ve etkili servisler. Bir zamanlar e, Polen de e, böyle şeyler vardı. Polen daha iyiydi tabii. E, Liza'nınki yalnız Liza yani sahada bir çocuk gibi durmasına rağmen son derece etkiliydi. Bu benim hoşuma gitti. E, kendisini izleten bir oyuncu. Yani insan sadece voleybol izleyip e, Liza'yı da izleyebilir. Liza'nın Fenerbahçe'de çok iş yapacağını düşünüyorum. E, yani işte bir iki tık daha geliştirirse vazgeçilmezi bile olur. E, e, ve bloklarda da e, ablalarını tamamlarsa e, blok yönlerinde dublajda bir kere çok iyi, servislerde çok iyi. Yani standardın ötesinde iyi. E, o yüzden de her zaman maçlarda süre alabileceğini, maçın zorluğu ne olursa olsun, yani bir Imoco ile de karşılaşsak Liza'nın süre alabileceğini alması gerektiğini düşünüyorum ki hoca da zaten bu tip oyunculara prim tanıyan bir hoca. Ee, bu maçla ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere yeni bir canlı yayında. Az sonra yine bir canlı yayın yapacağım zaten. Ee, Kadınlar Euroleague'deki e, Fenerbahçe Valencia maçıyla alakalı yaklaşık bir saat önce biten, e, bir saatte değil kırk dakika önce biten maçla ilgili. Görüşmek üzere. Şimdilik bu kadar.